Bonjour.
Alo.
Bonjour.
Selamlar.
Chamber'da ne çakarsın ha o.
Selamlar.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Bir anda tecavüze uğradım.
Çanta yolda.
Gözünüzün önünde az önce arkamdan girildi. Gördünüz değil mi? İşte insanlar bu yüzden TR'ye girmiyor. Bir anda arkanızda bitiyorlar.
Sis atıyorum.
Komik ama.
Spike'ı yerleştir.
O anal geliyor.
Yardım.
Anal geliyor. Biri öldü.
Bak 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 bak, bu da önümde.
Spike yerinde.
Abi ben bitmişim ya.
Hadi. Işınlayıcı hazır.
Aa öleceğim öleceğim öleceğim. Aa.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, kimse duymadı. Ölü RP'si yap. Ölü RP'si yap.
Ah!
<laughs>
Görmedim ya. Bir anda ne oldu?
Bir şey soracağım. Ben çok mu konuşuyorum?
Bonjour.
Bak sen kendi kendini tespit ettin şu anda.
Selamlar.
Yok. Sürekli seni sikerim ha Chamber.
Bonjour.
Sağ ol.
<laughs>
Çok yavaşsın.
Bu ne oğlum, hepsi burada.
Clove çöz çöz. Bomba patlayacak. Clove.
Dur dur, çözme, ben kurdum.
Dolduruyorum.
Çözme dur. Adam gelince çözeceğiz, bekle.
Çöz çöz.
Hoşça kal.
Bombayı çözün. Çabuk çözün. Patlayacak. Otur üstüne otur otur.
Burası.
Reyna.
Bak bak bak, hoparlörden oynadığı anlaşıldı.
Bak.
Bak bak bak.
Chamber.
Heh.
Toparlanın.
Reyna atsana lan.
How old are you? Baby. Hey nigga.
Götünü yesinler senin.
I am
<laughs> I am gay boy.
20 25 years old.
Gizlice bakmak yok.
Ne diyorsun kral?
Ayakta kalan son oyuncu.
Chamber kaldırsana ya.
Birisi alsana pandik dedi arkadaşlar.
Kolsuz jet, kolsuz jet. Bak yerini tespit edip pikleyecek şimdi orası çocuk.
Enayi gördü beni.
Bir düşman kaldı.
Gördü zaten de bakmıyor.
Oo, senden kaçar mı ama?
Kaçtı amına.
Kaçıyormuş.
<laughs>
Ağzını. Sonrası yok.
Sakin kalsan onu vururdun. Heyecan yaptın.
İsteyeni alabilirim.
Doğru söylüyorsun.
İlk defa mı eline alıyorsun?
Dolduruyorum.
Doğru söylüyorsun.
Alo. Selamlar.
Dolduruyorum.
Ben de ilk elime aldığımda böyleydim.
Selamlar.
Dolduruyorum.
Neden IGL'lik yapmıyorsun? Bize ver taktiği çabuk.
Burası.
Silahın üstüne oturun.
Seri taktik. Hangi silah? Hangi silah?
<laughs> Elinize ne varsa.
Gitti lan.
<laughs>
Dolandırıldım lan. Arkadaşlar.
Ne gitti? İçine gitti işte.
Arkadaşlar.
Şu an save'ledin.
Ha içime girmiş.
Diğer tur çıkart oradan.
Tamam tamam, içime girmiş, aldım.
Ya ne oluyor?
Sis atıyorum.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ben niye sürekli kılacak alıyorum arkadaşlar?
Allah belanı versin Clove.
Affedersin. Işınlayıcı hazır.
Çok kötü bir şey yaptım biliyor musun?
Sakin kalsam, sakin kalsam alacağım.
Keşke soluna atsaydın. Keşke soluna at. Ne sakin amına koyayım.
<laughs>
Kim demiş sana? Kim öyle bir info vermiş ya? Onun amına.
Takımda az önce bir IGL vardı. Kim söyledi lan onu? Niye bizden başka kimse konuşmuyor ha?
Jet.
Bizde bir sıkıntı var.
Ne oluyor?
Niye bizden başka kimse konuşmuyor?
Biz çünkü orospu karı gibiyiz. Dur alsana şunu o zaman.
Zaten bak şimdi izleyin. One Tap'i izleyin. B'deki One Tap'i izleyin.
Neyse gel. Neyse gel. Senin götünü bir ben bir öpeyim.
Dur bir dakika, az önce yaptın zaten. Dur dur.
Clove. İzninle sana çakmak istiyorum.
Bonjour.
Kabul mü?
Tövbe estağfurullah. Önüne gelene çakmak istiyorsun kardeş sen.
Ayıp değil mi lan?
Spike'ı imha et.
O gelene kadar çözeriz ama.
Ben de çözeyim, dur hızlı çözeriz.
Aynen. Helal.
Fazla uzaklaştım.
Dikkat dikkat diyor. Bir şeyler oluyor.
Oh my god. Bu arada seni götünden
Kardeş onu <laughs> yaptın zaten bak. Bir dur artık bir.
<laughs>
Sakin ol. Gelme lan buraya git. Git B'ye git.
O bizde yok. O burada yok.
Senin
Amber. Şey pardon Chamber.
burcun kova mı?
Balık.
Hadi canım.
He. Yükselimde ikizler. Ben yükselim nereden bildiğini sormayın.
Tamam.
Karıları etkilemek için. Ama kimse düşmedi.
E sen önüne gelen ilk chamber'a arkadan girersen kimse etkilenmez senden.
<laughs> Ben trollüm. Kendimi eğlendiriyor muyum? Eğlendiriyorum. Oo öldü.
Arkadaşlar galiba burada birileri var.
Ekler misin beni?
Yetmedi mi arkadan girdin?
Ne?
Yetmedi mi?
Ay sikerim seni ha.
Burası gayet uygun.
Olsun banım var ya biliyor musun? Her karıyı eklediğim için.
İşte karları ekliyorsun. Beni niye ekliyorsun ama?
Bilmiyorum kral, eğlencelisin troll. Siktir git. Hadi bay bay.
Saldıranlar kazandı.
Hadi iyi oyunlar.
Yo git.
<laughs>